Eyyoo, what's up? Eminim hepinizin oyun konsolu vardır. Şu an değil. Hayır, çocukken, şu an değil. Ben Sega ve Dendi'nin dönemlerinde dünyaya geldim. Ve Street of Rage oynamış nadir insan klasmanındayım. Bunun bir de animesi varmış. Wow, bilmiyordum. Ha, bu arada katıl yapan herkese teşekkürler ve bu sandalye niye sallanıyor? Ana. Katıl yapan herkese teşekkürler. Dürüst olayım, çok fazla bakmıyorum oraya. Çünkü sırf katıl üyesi olduğu için gidip onu Steam'den veya Discord'dan eklemek bilmiyorum. Bana doğru gelmiyor. Ben isteyen herkesi zaten ekliyorum. Bu yüzden yani benlik bir şey değil. Ama siz yine de destek olmak istiyorsanız katılabilirsiniz. Eski oyun konsollarının hard bir kullanıcısı olmama rağmen bu tarz şeylere hiç denk gelmedim. Geldiysem de muhtemelen hatırlamıyorumdur. Depremden etkilenen tüm illere geçmiş olsun diliyorum. Zor zamanları geçiriyoruz ve eğer bu videoyu izliyorsanız yaz dönemi muhtemelen bitmiştir. Videoyu daha onu izlemeden beğenmeyi unutmayın ve bu önemli. Beğen. Türk yapımcılarından I Will Be There, zombi istilasını oynamış bir dünyada bulunan karavanda yaşayan bir adamın hikayesi. Oyunun şöyle bir yanı var, bunun altını çizmek istedim. Karşınıza çıkacak çoğu olay rastgele gelişiyor. Yani belli bir düzeni yok. Aynı şeyleri yaptığınız zaman farklı bir sonuçta karşılaşabilirsiniz. Ve arka planda gördüğünüz görseller geliştiricilerin kendilerinin çektiği orijinal fotoğraflar. Sizi ve genel olarak oyunu ayakta tutan en önemli şeylerden bir tanesi karavanınız. Bu yüzden ona dikkat etmelisiniz. Oyunun başına seçeceğiniz karakterin özelliklerini yine kendiniz seçebilirsiniz. Oyun için bestelenmiş özel müzik ve mükemmel ses efektleri artı gece gündüz olayı. Oyun yakında çıkacak, bu yüzden şimdiden istek listenize ekleyebilirsiniz. Link açıklama kısmında ve şurada. Sega. Mükemmel bir çocukluk için çok teşekkür ederim. Sega'nın CD uyarısı zamanında çok kişiyi korkutmuştur. Ben hiç denk gelmedim ve iyi ki de denk gelmedim. Eğer Sega'nın CD'sini herhangi bir başka cihaza takmaya çalışırsanız, ne bileyim DVD veya audio player olabilir. Cihaz sizi bu CD'nin sadece Sega için olduğuna dair uyaracaktır. Bu normal bir şey aslında. Normal olmayan cihaz sizi uyarırken arkadan gelen değişik gitar sesi.
Warning: this disc is for use with the Sega CD system only.
Olur da akıllanmayıp CD'yi oradan çıkarmazsanız bir süre sonra tekrar bir uyarı yiyeceksiniz. Bu seferkisi ondan daha ürpertici.
This disc contains CD-ROM data that may damage your audio system. Please stop playing this disc immediately.
Bana kalırsa bu herhangi bir disk veya player hatası. Ama şöyle de bir şey var. Sega'nın disklerindeki bu olay 1994'ten sonra olmaya başladı. Öncesinde böyle bir uyarı yoktu bile. Oyuncunun oyun başından uzaklaştığı zaman, yani AFK durumu gerçekleştiği zaman oyunun size gameplay'inden bağımsız animasyonları göstermesi artık normal bir şey. Hatta bunun hakkında ayrı bir video yapmayı da düşünüyorum. Ama orijinal Xbox'ın ana ekranında bu tarz bir şeyi kimse beklemiyordu. Bunun dışında uygulama farklı bir dilde konuşmaya başlıyor ki buna konuşma denemez muhtemelen.
Microsoft'un dediğine göre bu sesler NASA tarafından kaydedilen gerçek sesler. Hatta bunlar Apollo döneminin kayıtları. Ne olduğunu bilmiyorsanız 2 dakika araştırıp geleceğim ve sanki önceden biliyormuşum gibi akıllıca bir sıfatla bunu size söyleyeceğim. İçerisinde Armstrong'un da bulunduğu 3 tane astronotun ayda geçirdiği zaman. Bu sesleri ekleme sebepleri ise konsola yabancı bir ses ekleyerek onun sesinin daha iyi çıkmasını sağlamak. Mantıklı mı? Belki. Sıradaki ses ise PlayStation'la alakalı. Zamanında PlayStation diğer oyun konsollarına göre biraz daha lükstü. Bu yüzden bende yoktu. Ve korsan diskler o zamanlar çok popülerdi çünkü orijinal disk bulmak zordu. Hani şu bir yığın disk %90'ı çalışmıyor olayları falan bilenler bilir. Yine de disk okunabilir durumda olduğu zaman oyun sorunsuz bir şekilde çalışıyordu. Ama bazen normal Sony'nin açılış ekranı yerine farklı bir ekran veriyordu. Eğer konsolun içerisine zarar görmüş veya formatlanmamış bir disk koyarsanız başta normal Sony Computer Entertainment ekranını göreceksiniz. Ondan sonraki geçişte çok ürpertici bir ses var. Şahsen bana bir camın kırılmasını falan andırdı. Ondan sonra ise ya PlayStation logosu sakat bir şekilde karşınıza çıkacak ya da hiçbir şey çıkmayacak. Söylenenlere göre ise eğer çok şanslıysanız ya da değilseniz hiçbir sorun çıkmayacak ve oyun açılacak. Ama bu duyduğunuz ürpertici cam sesini oyun oynadığınız esnada duyabilirsiniz. Kabul edelim, hoş bir sürpriz değil. Diğer hata da yine PlayStation 1 ile alakalı. Yine aynı şekilde korsan disk kullandığınız zaman karşınıza çıkma ihtimali var. Belki de bunlar yapımcılar tarafından insanların korsan oyun almayı bırakması için yapılan şeylerdir. Bilmiyorum. Yine normal Sony Computer Entertainment ekranı geliyor. Sonra ise ses ve logo bozulmaya başlıyor. Birkaç dakika böyle durduktan sonra ki durduğu esnada görsel giderek bozuluyor. Zil sesine benzer sesler duyulmaya başlıyor. Ve bu ses konsolun disk içerisindeki tüm verileri okuyup bitirmesine kadar devam ediyor. Dürüst olayım, bu göstereceğim şeyi çocukken görseydim net altıma s**ardım. Çünkü gecenin 3'ünde bile şu an bu videoyu editlerken tüylerim diken diken oluyor. Bakın, Game Boy zamanının en eğlenceli konsollarından bir tanesiydi ve konsol dediğime bakmayın, küçücük bir şeydi. İçerisindeki oyunlar dışında aksesuarlarıyla da ünlüydü. Bunlardan bir tanesi de Game Boy kameraydı. Onun sayesinde fotoğraf çekilebilir, o fotoğraflarınıza birkaç tane de olsa efekt koyabilirdiniz. Evet, zamanında bu bir sensasyondu.
When it's least expected, you're elected, you're the star today. Smile, you're on Game Boy Camera. It's fun to look at yourself as other people do.
Bu kamera özelliğinin yanında da birkaç tane mini oyun vardı. Onlardan bir tanesinden de zaten bahsedeceğim. Karşınıza gayet de zararsız ve tatlı karakterler çıkıyordu. Ve onlara karşı ne yapmak istediğinizi aşağıdan seçiyordunuz. Run'a basarsanız mantıken o karakterden uzaklaşıyordunuz ve başka birisi geliyordu. Ama run tuşuna defalarca basarsanız karşınıza ürpertici bir müzik eşliğinde şöyle fotoğraflar geliyordu.
Ну нахер. Отец.
Şu an belki bir ihtimal ürpermemiş olabilirsiniz ama farz edin ki bir veletsiniz ve gece saatlerini bu oyunu oynuyorsunuz. Muhtemelen yapımcılardan bazıları bunların komik olduğunu düşünerek oyuna eklediler. Ama görsellerin siyah beyaz ve gerici bir müzik eşliğinde çıkmasının çok da komik olmayacağını düşünmemişler. Bu cihazın Amerikan versiyonunda 3 tane yüz, Japon versiyonunda ise 2 tane yüz var. Bu bilgiyi istediğinizi yapabilirsiniz. Bu diğerlerine göre daha az korkunç bir şey ama yine de ürpertici. Olay şu ki PlayStation 2'ye onun okuyamayacağı bir disk koyarsanız başta normal PS2 ekranı geliyor. Sonra ekran birden kırmızı renk alıyor ve lütfen PlayStation 2 veya PlayStation diski koyun uyarısı geliyor. Olmazsa olmazı gerici bir ses ve kamera durmadan aşağı doğru gidiyor. Bu göstereceğim şey korkunçtan ziyade eğlenceli. GameCube'ün menü ekranında şöyle sakin bir müzik var. Ama onu alıp da 16x hızlandırırsanız ortaya şöyle bir şey çıkıyor. <laughs> Evet, güzel güzel müzik göndermesi. GameCube'ün normal açılış ekranı bu. Ama oyun açılırken Z'ye basılı tutarsanız Z şu oluyor konsolda. Şöyle bir açılışla karşılaşıyorsunuz. Varsayalım ki arkadaşlarım var ve bu sadece bir varsayım. 4 farklı kumandadan Z tuşuna basıp sistemi çalıştırırsanız da şöyle bir açılışla karşılaşıyorsunuz. Benim bulabildiğim korkunç ekranlar bu kadardı. Varsa sizin de bildiğiniz benim kaçırdığım korku ekranları yorumlara yazabilirsiniz. Belki bir part 2'de patlayabilir. Onun dışında normal elimize de katılabilirsiniz ve artık video izlediğinize göre onu beğenebilirsiniz. Instagram ve Discord linkleri zaten açıklama kısmında. Onun dışında sponsor da aynı şekilde orada, ona da bakabilirsiniz. Başka da bir şey yok. Görüşürüz.
The sunshine we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath, I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. La, la, eh, eh, eh. Under my umbrella.